Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayrettin ve bugün sizlerle arkadaşlar Rıza ile birlikte ETS2 Multiplayer oynuyoruz. Rıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Basıp durma şu kornaya artık ya, kafam şişti. Hadi önden git.
Ve tabii yani babalar önden gider, evlatlar yol bilmez, bilmiyorum.
Hadi hadi ha, tamam ha.
<laughs>
Devam et sen.
Hadi gel.
Rıza güzel bir şey olacak. Biliyorsun. Lan git oğlum, vurdum sana az daha. <laughs>
<laughs> Vurmadı, bekledim ha.
Oğlum burada usta şoför varken.
Usta musta dinlemez oğlum, önde taklacı duruyor.
Bak lag var sende. Çok kötü lag var. Bir de bana diyordun lag var.
Bak.
Rıza 80'i geçme.
Kanka ikimiz de...
Şimdiden diyeyim sana.
Niye kanka?
Ya 80'i geçme oğlum, kaza ediyoruz hep ya.
Aynen. 80 daha da geçmeyelim.
Şöyle bir 75'e alalım da.
70 75 gidelim de ileride şimdi sağa döneceğiz. 80'le dönerim ben orayı da.
Hayır yavaşla, tamam. Vallahi yavaşla Rıza.
Evet zaten yavaşım şu an.
Bu arada Rıza ile bir karar aldık.
75'te gidiyor.
Şey yaptık. Kurallara uyuyoruz artık. Kırmızı ışıklara duruyoruz. Değil mi Rıza?
Yalan yalan, geçen bölüm anasını anlattı ya.
He, yalan. Yalan vallahi yalan diyor.
Geçme.
İzleyin bir dakika, izlesinler tamam. At video izlesinler.
Yok yok, durduk durduk. Ama ben en sonuncusunda durmadım. Hani kasayı bırakmaya gidiyorduk. Şehir merkezinde bir tane vardı, onu geçtim yani. Onda durmadım.
Ben de durmadım. <laughs>
<laughs> Ne kadar adalet.
Oğlum şu adam öldürecek bizi, makasa girecek bak gör.
Girsin bakalım.
Girdi.
<laughs>
<laughs> Bu arada bende 8 ton var ya.
Kanka o orada girdi yani. Ben var ya o hani bir şey olsaydı eğer fren falan yapar vururdum ona ya.
Heh. <laughs> Bu arada arkadaşlar lojistik kurduk. Gördüğünüz gibi Rıza'nın üstünde yazıyor. Karadeniz Lojistik. Aşağıda açıklama kısmında ismini tam olarak vereceğim. Oradan lojistiğimize katılabilirsiniz. Yorum yapıp.
Aynen, bu arada Steam topluluğu da kuracağız kanka.
Konvoylar olacak. Konvoylar olacak.
Konvoylar olacak.
Acayip saracak ama ya valla.
Yani.
Yani.
Benim direkt şey takıldı kanka, sinyal takıldı geliyor. <laughs> Mecbur.
<laughs> Rıza yavaş.
<laughs> Tamam tamam kanka, yapmam lazım bir şey ya. Beni biliyorsun, profesyonel şoför ya.
Oğlum bir de yanından birden yok oluyorsun, ban yiyorsun.
Aha abine güler. <laughs> Oldu çünkü ya. Bak bak.
Ha.
Bak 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 bak.
Allah yavaş oğlum yavaş, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Taklaya geldi.
Vallahi ne yapıyorsun? Na bir dakika, bizim sözümüz yok şimdi, onu diyeyim şimdi de. <laughs>
Bir şey değil mi? Adam geldi bak, adam geldi. Arkadan girdi, sola git, sola git, sola git, sola git.
Sola.
Yolu yok.
Rıza. <laughs> Var ya vallahi yolu aldık Rain. Lan yavaş yavaş vuracağım bana yavaş.
Arkada bir tane adam var, çabuk.
Ne yapayım, hızlı mı gideyim? <laughs>
Yok kanka, şey yapma ki.
Bir dakika bir asılayım da önüne geçeyim.
Bak. Asılma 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 kanka, bak taklaya getirecek bizi o adam.
Yok yok oğlum manyak. O makasa girecek, izle.
Şöyle geç, şöyle geç.
Tokatlayacağım sonra onu ben. Kanka sana bir şey yapacak gibime geldi ya. Ne bileyim.
Yok yok, ben yavaşladım kanka. Solumdan geç bu arada. Yavaşladım bayağı bir. 80'le gidiyorum şu anda.
Ya ben de yavaş gidiyorum kanka. Bu arada benzincide duralım mı yoksa?
Ya bir elin frende olsun.
Benim yani benzinim var.
Benim de var full hatta. Bayağı var.
Benimki çeyreğini.
Oğlum adam önümüze mi kıracak, ne yapacak?
Ben çeyreğini ne yapıyor? Ne yapıyor şimdi? Bana mı kırmaya çalışıyor?
Yok yok, kırmıyor ya.
Kırarsa falan da ben de onun kafaya kırayım direkt.
Oğlum bize bulaşabilir mi ya?
Oğlum üstteki o Karadeniz lojistik yazısından sonra bence bırakıyor.
Ya oğlum serverda adımız çıkmış. Aman bu şeylere karışmayın, uğraşmayın onlarla.
<laughs> Düşünsene. Sağda solda panolarda bizim tırların resmiyle isimlerimiz. <laughs> Gördüğünüz yerde kaçın.
<laughs> Oyundan çıkın, Alt F4 bir şey yapın.
Şey, özel olarak tırlarımızın yanına sikinler. Dikkat. <laughs> Takla tehlikesi.
Akıllı ol.
Olur mu olur yani. Bir şey diyeyim mi? Bayağı ban yedik biz bu arada.
Oğlum bu adam ne yapıyor lan? Döndü geri Allah'ım ya. Rıza bu arada 80'e gidiyorum, biraz bas yetiş beni.
Ayıp ediyorsun.
Gaza geldi Rıza. <laughs>
Gaza geldim geliyor oğlum. Çok ayın geldim. Bu arada bir 100-200 vuracağım bekle. Azıcık daha gaza abanayım. Oğlum benim araba otomatik kendini şey yapıyor bak. Basıyorum gaza, hızlanıyorum hızlanıyorum, gazı bırakıyorum şey yapıyor. 80'e gene ayarlıyor. Çok güzel. Salak bu adam. Kanka bak. Bir şey diyeyim, ne yapalım biliyor musun? Şunu gel araya alalım. Bir daha durursa eğer önde. Sen sağdan, ben soldan gideyim. Ortaya geldiği an patlatalım şunu ortada.
Ya bu bence şey yapıyor. Ekran görüntüsü alıyor.
Niye?
Oğlum baksana oğlum, bulaşıyor bize, ben ya şey yapıyor. Sinirimize şey yapıyor. Diyor bunlar bana bulaşsın falan, video çekeyim falan, banlayayım bunları falan diyor. Bence öyle.
Banlayamaz kanka, ben koskoca Rıza Bağdatlı.
He.
Beni banlayacak.
Adminler görecek. Aha Rıza Bağdat'tı. Kapat kapat. Kapat.
<laughs> Adam hiç bakmıyor. İsme bakıyor. Ha Rıza. Ha bu daha dün daha iyiymiş diye. Bas ya.
Ya boş ver boş ver.
Rıza.
Geç geç. Geç abi geç. Ha inandım tamam geç.
Bak. Adamlar videoyu bile izlemiyor. Rıza mı? Ha ban. Hayrettin mi lan ban.
<laughs>
Karadeniz lojistik mi? Ban.
Abi böyle bir şey yok ya. Bizi hep banlıyorlar.
<laughs> Bir de oyundan da atıyorlar vallahi var ya. Daha server'a giremiyoruz.
Kanka ilk 3 banımızda hani ilk 3 banda saatlik banlarmış. 4. ban ilk günlük banın. 5. banda aylık bir ban yiyorsun kanka.
O zaman sen dördüncüyü yedin.
6. banda ise komple. Kanka ben 3.'yü yedim. Ben 3 kere yedim. Ve 3 tane saatlik
Yo, sen günlük yemedin. Sen günlük yedin en son.
günlük yedim ama kanka şöyle bir şey var. Ben 3 tane ban yedim. 3 bir tane en sonuncusu günlüktü ama yani 4 tane banım yok, 3 tane var. Yani bir ban daha yersem 5-6 günlük. Eğer bir daha ban yersem aylık.
O zaman biz video çekelim ya bayağı bir. <laughs>
Ha, ben zaten düzgün gidiyorum gördüğünüz üzere. Fazla bir şey yapmıyorum.
Bu arada sola geç, sola geç, sola geç.
Bulaşmıyorum millete.
Soldan şey yapacağız.
Tamam ya. Yol boş kanka. Bir sen sola geç.
Bir 90'ı şey yapalım, sabitleyelim 90'a. Biraz hızlanalım istersen.
Ayıp ediyorsun. 200'e sabitleyeyim geliyor.
Tamam sabitle. Ben de 100'e sabitleyeyim. Sen beni bir geçsene ya bir dakikada. Ben niye hep önden gidiyorum?
Ha ben yavaş gidiyorum. Millete boz şey yapmak istemiyorum.
Aynen ben önden gideyim şey yapayım. Sana diyeyim bunlar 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 var. Yavaş ol. Sen çünkü kaptırıyorsun gidiyorsun, kaptırıyorsun gidiyorsun.
Aynen ya, ben sonra
Allah Allah. Senin videonda da hep önden ben gittim zaten.
millete giriyor. Bir şey diyeyim mi? Aynen ha. O videolar da hani önden gitmek zaten şey olsun ki videoda bir görüntü olsun, boş duruyor ön yoksa. Senin de yani ben gitmem lazım aslında da ben biraz sıkıntılı bir <laughs> arkadaş oldum.
Yok bırak bırak gitme boş ver. Ben böyle iyiyim.
Tamam kanka geçiyorum.
<laughs>
<laughs> Bu arada ben seni geçeceğim yavaş yavaş da sende de çok lag var.
Sen beni geçerken sen bana de ben yol vereyim sana.
Abi.
Sağla beni, sollama.
Aa Hayrettin lag var, lütfen gaza basın. Kanka sağa git lütfen.
Basayım ne demek.
Sağa git, sağa git lütfen.
<laughs> Oğlum dedim bir an vurdun bana var ya.
Kanka bir öyle korktum ki kanka böyle dorsen tam böyle cam hizama geldi gitti.
Uf.
Altıma sıçmak yani bu.
Tamam 110 110'a şey yaptım, sabitledim. Bu arada. Sen kaça geliyorsun ya?
Ben 110'la geliyorum ben de.
Farlar yakalım. Dur bir 100'e sabitleyeyim onu da bir yetiş bana.
Ya sen yok yok.
Yetişiyorsun ha sen. Sen oğlum ne biçim geliyorsun lan?
Arkandayım.
Bakıyorum sana da sağlı sollu geliyorsun. Lan biraz yavaş gel. Oha. Yavaş gel.
La sağındayım, çık oradan.
<laughs> Oğlum ne yaptın belli değil lan, yavaş. <laughs>
Oğlum sağından geliyorum. <laughs> Ya oğlum sağından geliyorum.
Oh.
Aa vurdu bana.
Oğlum dedim ban yedi, şey ban yedin diyorum. Buga girdin dedim ha. Çalışıyor mu araba?
Çalışıyor. Araba sıkıntı.
<laughs> Oğlum bakıyorum aynama sağdan geliyor mu geçiyorum sola.
Anam.
Bakıyorum.
<laughs>
Bakıyorum soldan geliyor sağa geçiyorum. Allah dedim ne oluyor lan dedim.
Abi çok feci taklaydı ya.
<laughs> Oğlum ne şey yaptık ya.
Aa böyle bir şey yok.
Oğlum bir kaza yapmadan. Bir kaza yapmadan yok.
Karşı tarafa bak sen.
<laughs> Yan yatmış. Neyse biraz şey yapalım. Gidelim, arkada adam var. Sen bir önüme geç ya, gözünü seveyim. Bir önüme geç ya. Lan yavaş geç oğlum ya, şu gidişe bakar mısın abi? Kasap değil mi? Kasap Rıza değil mi? <laughs> Abi ya sana gerçekten araba verilmez.
Evet.
Harbi diyorum verilmez. Şu gidişe baksana abi. Oğlum basıyorum şu anda sen yetişemiyorum yine. <laughs> Kaptırmış gidiyor. Lan Rıza yavaş git yavaş. Vallahi yavaş git Rıza.
Kanka bak önümde bir tane adam var, kırıyor önüme. Şu an Allah belamı vermiyor. Kanka ben düzgün gidiyorum ya.
Rıza. Solumdan geçiyorum. Rıza yavaş Rıza. Rıza.
Gel kanka gel. Geç.
<laughs>
<laughs>
Ya ben 130'a sabitlemiş gidiyorum şu anda.
Sıkıntı yok, ben de 150 ile yardırıyorum arkandan.
O anam ağzı. Neyse biraz daha biz de basalım da. Tamam biraz şey yapalım.
Oğlum ya bekle, arkandan çok kötü geliyorum.
Sen beni yetişemezsin, ben bayağı gidiyorum ya.
5 dakika sonra. <laughs> Yavaş lan götür. Bir şey diyeyim mi sana? <laughs> Bu bölüm sadece ben kaza yaptım.
Kanka yavaş git, yavaş git, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel Rıza, sağdan giriş var, yavaş.
Bence. Bence böyle olsun. Tamam, sıkıntı yok.
Rıza ama bak 60'tan yukarıya çıkma bak, burada trafik var. Yavaş Rıza. Hah tamam.
Yavaşım zaten.
Oğlum o gelişini gördüm. Şöyle sinyalimizi de verelim.
<laughs>
Oğlum bak yavaş diyorum sana. <laughs> Oğlum yavaş ya Allah'ım.
Ana arabayı stop etti. Baba akü yok.
<laughs> Dımtıs dımtıs gezersen olacağı odur. <laughs> Bak.
Ya araba çalıştı, arabayı kapattım.
Baba. Akuyu çalmışlar.
Ama ya kanka, orayı ne güzel döndüm be. Seni falan.
Döndüm döndüm evet.
<laughs>
Bana vurdun oğlum ya. Neyse yine fazla bir şey almadım.
Ya bir şey olmaz.
Dorsem bir hasar aldı o kadar.
Hayrına çalışıyor zaten. Bizi bilen bilir.
Aynen. Evet.
Hayrına lojistik.
Bir de kafa hasarı da %11. Değil mi? Aynen öyle.
Ha. Benim de zaten dorse %100, kafa %60 öyle geliyorum ya.
Ha gel sorun yok tamam. <laughs> Burada sen ayrına çalıştın. Ben ayrına çalışmadım.
Kanka bizde ayrına çalışmayan atıyorlar. <laughs> Şimdi kaza yap bakayım.
<laughs>
Bizim lojistikte kaza yapmadan gideni atıyorlar lojistikten kanka. Ben o yüzden yani, yoksa ben...
Yine kaza ettik de fazla hasar almadım da oğlum.
Değil mi?
Hmm.
Kanka senin şu üstte taktığın şeyi kapat ya. Bu arada geldim.
Kapatamıyorum ya.
Çık çık. Çık oradan. Yol ver abi.
Kanka dikkatli gel. Dikkatli gel, dikkatli gel. Aha şu gidişe bak. Oğlum Allah'a emanet gidiyorsun ha.
<laughs> Oğlum,
Şu gidişe bak. Yavaş bak, aa, karşıdan araba geliyor yavaş.
<laughs> adama doğru gidiyor.
<laughs> Rıza Allah için yavaş git.
Sen de gel, sen de. Kanka abi önümdekini bir geçeyim ben.
Sen... Rıza vallahi bas. Yemin yetiştim seni vallahi Rıza ya. <laughs> Rıza yetiştim seni vallahi Rıza. Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Allah belanı versin.
Ananı <laughs>
Dur geriye takmıyor bir dakika. Ha, taktım tamam. Lan sana sağa çık demiyor mu?
Abi sen...
VH'ye ne demek lan bir dakika. Uçuyor mu demek ne demek? Lan Rıza senin yüzünden az daha ölüyordum ya.
Aa, uçuyor uçuyor.
Oğlum sayır çimen aldım aşağı. <laughs>
Abi.
Haydi. Gidiyoruz.
<laughs>
Bak orada seni yetiştim ben Rıza. Bastım bayağı bir yapıştım arkana. Lan bir sağ yaptım baktım adam önümde.
Allah be. Ben de hepten sağ.
<coughs>
Ben komple, ben de hepten sağa gittim ki belki üstüme kırar sığır da gelir bu. Bizim şerite gelir kurtarır hiç direkt. <laughs>
Bak sen o adamın önüne kırdın, o adam sağ yaptı tamam mı? Benim önüme geldi. Cümledim ben de yani bir şey yaptım. Vurdum adam. Oo burada konvoy var Rıza çabuk hadi. Konvoyu dağıtmamız lazım.
Bekle oğlum, çat çut çat çut geliyorum.
Ulan vurdum direğe ya.
Hızla döner miyim? Ananı sikeyim, çık çık.
Ha, dönemezsin yavaş gel. Yavaş gel. <laughs> Gel, gel.
Hani <laughs> hani dönemiyordum?
Oğlum gelişine ne diyeyim lan senin. Neyse.
Hani dönemiyordum, hani döndüm bak.
Hadi oğlum şunlar yetişelim ya. Hızlı ol biraz.
Sen çık bakayım. Çık önümden.
<laughs>
Ya kanka öyle bak, öyle çıkılmaz. Badoslama çık. Ah adam az daha aldım altıma. Sağa sola bakıyor ya.
Bodozlama çıkacaksın ki.
Oğlum kafaya hiç bakmayacaksın. Aynaya baktın mı kaza yaparsın.
Hmm,
Taktik bu. Aynaya bakmadan <laughs> git.
tamam.
Kanka bunların önüne kırayım mı duranlar?
Yok yok bırak. Uğraşma oğlum adamlarla. Niye uğraşıyorsun? Daha 180 kilometremiz daha var. Bayağı var ha. Bir asılalım da Rıza.
Bu arada benim... Kanka benim araba gitmiyor. Gene istop etti amına kodum. Bas bas. Cık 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 vurdursanıza beni.
Rıza bak düzgün gele bak. Ben sana diyeceğim nerede ne var. Şu anda normal yol.
Çalış, arabayı çalıştırdım dur. Geliyor.
Buradan sen de gidersin.
Ya oğlum ben giderim biliyorsun beni ya. Ben yaracağım şimdi yolu. Bekle geliyorum.
Önümde bir tane adam var.
Kaç kilometrem var? Kaç kilometren kaldı bu arada?
Benim mi? 153.
160. Biraz kanka biraz yavaş git. Geride kaldım. İstop etti ya.
Ne demek?
Ya zaten arkadaş böyle bir şanssızlık yok ya.
Evet, Rıza'yı bekliyoruz.
İstop etti yine araba.
Rıza'yı bekliyoruz, evet.
Her bölümde bir beni beklemek. Geldim kanka bu arada 150 değil.
Oo geldin. Vay be, sağ olsun. Aradan o kadar geçti Rıza. Durdum yani ha, bekliyorum seni.
Kalk kalk hadi ben seni sonra geçiyorum falan ağlıyorsun.
Beni mi geçeceksin? Bunu bana demeyecektin Rıza.
5 dakika sonra.
<laughs> Yavaş git. Bak bunu bil ki geçeceğim seni Rıza. Lan yavaş oğlum, ne yapıyorsun ya?
Vurdun mu kanka?
Vurmadın ki ya, Allah Allah. Vurur musun seni? Yanımdan geçerken illa bir vuracaksın bana.
Vurdun mu harbi? Ha vurdun mu?
Vurdu tabi. Oğlum bak lagdasın, yavaş git bak adam geliyor.
Pardon kardeşim. Pardon kardeşim. Pardon kardeşim. Pardon geç.
Oğlum arkadan bir adam kaptırmış geliyor.
Stop.
Allah senin belanı versin. Şerefsiz. Oğlum aldım seni video kaydına, ne edeceksin şimdi? Kusura bakmayın beyler ya, buraya küfrettiriyorlar.
Anasını siktim kanka.
<laughs>
<laughs>
Bir selektör çakayım ha, dur. Ne oldu lan? Ha, oğlum. Bizim bir bu kadar yerin altına var.
Eline.
Hemen gide oğlum, istop etti la benim araba, dur.
Abi benimki de stop etti.
Kaldım yolda.
<laughs> Ben de. <laughs>
Kaç kilometre var lan, dur. Daha 120 kilometre daha var.
Kanka.
Bu gider, bu gider, dur.
Bir koymuşum.
Gider. Bak fazla basarsan gaza kanka istop etmez araba, merak etme.
Anasını dibine kadar asıldım gene stop ediyor.
Kanka hararet vurdu sona ya, bu nedir?
Oğlum halen daha stop ediyor.
Ya bu Scania'nın bir sıkıntısı şey ya.
Burak abi geldi.
Tamam sen git, ben geliyorum.
Tamam. Geliyor.
Hayret geçtim.
Anne hayır.
Çalışmıyor ya, çalışmıyor kanka.
Bak asılırsan gider.
Kalkmıyor şu an.
Şu kapıyı kapatayım.
Güzel bir asılalım şöyle de. İstop etmesin ya.
Kanka ama ne girdim adamı he.
Oğlum baktım adam havaya uçtu. Aha dedim.
<laughs> Oğlum ne yaptı sana ki kanka?
Ne oluyor la dedim. Ya kanka dorsesiz ya. Hızlı geldi arkamdan. Girdi o viraja girdi arkamdan. Geldi pat önüme bir kırdı. Lan bir baktım hasar 62.
Ben de geldim bir kırdım, adam takla attı. O güzel sıkıştırıyor ama ananı sikeyim.
Tutamadım orada kendimi bir an.
Şu an arkamda biri var da ya, geçmeye korkuyorum.
Oo çok güzel. Bayağı iyi gidiyorum ben. Şu anda bayağı iyi gidiyorum.
Şu an Skyne'e yol veriyorum.
Hop. Ya aha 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 oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Geliyorum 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 geliyorum.
Yok gelme, seni de şey yapar ya. Ters şeritten geldi vurdu bana. Dur ya bir dakika kanka.
Gel ana. Oo ters şerit. Bekle geliyorum. Kaç kilometre?
Nereye gidiyorduk? Amsterdam'a mı gidiyorduk biz ya? Nereye gidiyorduk?
Aynen kaç kilometrem var bu arada?
Yok lan biz Rotterdam'a gidiyormuşuz. Ya oğlum benim araba istop etti gitmiyor ki.
Aynen.
Ah kaldım.
Neredesin şu an?
Bilmiyorum neredeyim. <laughs> Bakıyorum. Tam Amsterdam'ın şeyinin oradayım.
Kaç kilometre? Kaç kilometrem var?
Benim mi? Ya şu anda şeye girdim. Adı nedir? Kaza yaptım ya. F7'ledim.
Kanka ben vallahi adamı tutarsam vuruyorum kafalama.
Kanka mavi bir Mercedes herhalde.
Abi tutayım onu, bekle, sen bizim şoförü yamuk yaparsın ha, geliyorum.
Ya adam şey yapıyor ya.
Kapı.
Ters şeritten gidiyor.
Şu an Amsterdam'a gireceğim ben de gibime geliyor. Ananı sikeyim.
<laughs> Ne oldu?
Ne yapıyorum be? Kanka bende %100 hasar var. Ben de bir Amsterdam'a geliyorum. Ne oldu biliyor musun kanka?
Ne oldu?
Otobandan dümdüz gidiyordum. Şerefsiz yani gördü beni. Yani frene bassa kanka hani şey yap yani, aslında yol benim.
Dümdüz gidiyordun. Vurdu sana.
Dümdüz otobandayım, yol benim. Geldi önüme kırdı direkt. Yani o kendi şeridinden atladı önüme. Anladın mı ne oldu?
Tamam anladım ya. Şimdi ben bekleyeyim mi seni? Ne yapayım ya? Burada nerede bekleyeceğim seni ben?
Kanka geliyorum.
Ya abi bu adamlar da beni bulur ağzına sıçayım. Adam orospu. Bekliyorum seni kanka tamam.
Kanka işte orospu çocukları da.
Oğlum adam ibne ibne ya. Bu veletleri almayacaklar oyuna. Neyse. Şunları kapatalım.
Sorry mori de yani ağzıma sıçtın kardeş.
<laughs>
<laughs> Ama şimdi haklıyım kanka.
Evet beyler, devam ediyoruz. Rıza geldi. Şöyle hemen. Hop yakalım ışıkları. Aynen devam et Rıza. Zaten son 70 kilometremiz falan kaldı. Asıl gidebildiğin kadar git.
Ya çok kanka çok şanssız bir şeydi ya. İkimiz de çok takla dur. Ben bu arada düz gideceğim ya. Sen sağ mı dönüyorsun?
Yo.
Ha düz gidiyorsun da.
Bakayım. Ha, düz gidiyor. <clears throat> Abi senin videonda 10 numara gitti. <clears throat>
Senin videoda şu orospu çocukluğu yapmasalar var ya. Bak ben düzgün gittim bu video. Hiç kaza yapmadım kanka. Sana hani orada bir hata lagdan sebep yaptım bir kaza, sana vurdum. Takla attım. Onun harici hiçbir kaza yapmadım.
Takla attım. <laughs>
Ha. Onu bak, onun harici hiç kimseye bulaşmadım.
Kaza yapmadım. Kaza yapmadım. Sadece takla attım. <laughs>
Kanka ileride çok böyle dolu bir yer var. Tamam yavaş gel. Adam sağ şeritte durmuş pezevenk.
Sorun yok.
Hop biri de yolun ortasında durmuş.
Sen geçtiysen biz de geçeriz, merak etme.
Ya ben makas koya koya gidiyorum kanka. Vallahi ben 5-6 kişi geçtim şu an.
Tamam. Ben de geçtim de şu önümde bir tane adam var. O başıma bela olmazsa iyiydi.
Onunla geç.
Şöyle asılalım güzel.
Şu an 150 ile gidiyorum ben. Hop gel.
Sen bakayım ben. Ben de 156, 157 gidiyoruz işte.
Ben asılmışım şu an Scania'yla gidiyorum.
Sorun yok, gidiyoruz.
Sen de geliyorsun arkamdan, gördüm.
Ben seni de geçeceğim ama bakayım ben nasıl geçeceğim seni. Rıza şimdi olabildiğince sağa yanaş.
Ha, gel gel.
Sağ tarafa.
Kanka sağ dur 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 dur, yavaş gel yavaş gel. İleride bir tane bir şey var kanka.
Rıza buga girdim. Allah belanı.
Kanka ileride bir şey var, bir şey var, bir şey var. Aa!
Rıza lagına ne diyeyim? Her taraf %100 lan.
Oğlum. <laughs> Sen ileriye iyi ki gelmedin.
Rıza lagına ne diyeyim? Buga soktu beni. Hasar komple %100.
Kanka. <laughs> Rotterdam'ın.
Ne? Dorse. Dorse kafa full %100. Neyse ben gidip çekeyim onu, dur. <laughs>
Al işte bak. Bir dakika, burada sana gene bir şey buldum kanka.
FPS düştü. Çok kötü FPS düştü.
Aynen merkezde biraz FPS düştü bende de. Sana gene bir, bu arada başlığını da buldum bu videonun.
Sen buraya bir gel de.
Gene hayrına çalıştık.
Her zamanki gibi. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak ben de bir gideyim ya. <laughs> Allah Allah.
Bu arada yeni özelliği de sen gösterirsin bizimkilere.
Aynen aynen gösteririz. Hayrına. Harbi vallahi hayrına çalıştık. Vallahi. Bak hani diyordun ya. Vurmayan şeyden çıkar demiştin. Atılır falan demiştin.
Aynen öyle.
Vurduk. Ne yapacaksın? Her zamanki gibi vurduk. Allah yavaş. Adamın kornası mı takıldı? Ne oldu yoksa bize mi?
Bu arada geldim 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 geldim. Bak geliyorum kanka.
Hop bak o özellik şimdi çıkmadı bana Rıza.
Zaten videodayken çıkmıyor ki. Ha ters şeritten geldim.
Ben bir kere şey yaptım bunu, çıkarttım onu. Neyse aynı yere çekiyoruz değil mi?
Aa bende de galiba aynı yere çekiyoruz. Sen çek, ben de çekiyorum.
Bence var ya hasar olmayınca şey yapıyorum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Olabilir, öyle bir şey olabilir. Düzgün veya hasarsız geldiğimizde de olabilir. Öyle ben profesyonel bir şekilde geliyorum.
Şöyle. Tamam. Neyse beyler, bir videonun daha sonra gelelim. Videoyu beğenin, yorum yapın ve önerelim size. Kanalıma abone olmayı unutmayın.